Herkese merhaba. Bugün müteahhitlerin mimarlara en çok soru sorduğu konu hakkında konuşacağız. Yani bu soru nedir? Bu soru beni müteahhit bir tanesi ada parsel getirir. Bu arsadan kaç tane daire çıkar? En çok müteahhitlerin mimarlara sorduğu soru budur. Şimdi arkadaşlar hep müteahhitlere çalışacak değiliz. Bugün de arsa sahiplerine bilgilendireceğiz. Şimdi arkadaşlar birincisi, elinizde şu an arsanız var. Bu arsadan kaç daire çıkar bunu öğrenmek istiyorsunuz. Bunu göstereceğim. İkinci olaraksa hani arsa almayı düşünüyorsunuz. O aldığınız arsadan kaç tane daire çıkar? Bunu merak ediyorsanız onu, yani bunu da öğreneceksiniz. Üçüncüsü olaraksa hani şu an arsamızda bir bina var. Bu binayı yıkıp yeni bir bina yapmak istiyorsunuz ama şu anki imar şartlarına göre kaç tane daire çıkacak bunu bilmek istiyorsunuz. Şimdi bunu göstereceğim. Bunu da iki şekilde yapacağız. Birincisi hemen değiştiriyorum. Arsamızın metrekaresini bilmemiz gerekiyor. İkincisi de oradaki emsal oranını bilmemiz gerekiyor. Şimdi tamam, arsanın metrekaresini biliyorsunuz. Peki ben bu emsal oranına nereden ulaşacağım? Yani sıfır doksana nereden ulaşacağım? Arkadaşlar buna imar çapında sizin kaks oranınız burada yazar. Mesela bende sıfır doksan, sizin bölgede bir nokta yirmi olur, bir nokta otuz olur. Hani bu bulunan bölgeye göre, arsanızın bulunduğu bölgeye göre bu kaks oranı değişebilir. Peki ben bu kaks oranını nereden öğrenirim? Elinizde bu kağıt yoksa, bu imar durum belgesi yoksa bunu da arkadaşlar belediyede eğer arsa sahibisiniz, gidiyorsunuz belediyede harcını yatırıyorsunuz. Bu imar çapını alıyorsunuz. Tamam, alabiliyorsanız sıkıntı yok. Eğer almadan nasıl öğrenirim diyorsanız, hani ücreti ödemeden nasıl öğrenirim diyorsanız, belediyeden imar servisinden eğer ada parselinizi söylerseniz onlara, onlar size oradaki yerin kaks oranını size söylerler. Şimdi diyelim ki kaks oranımızı da öğrendik. Şimdi ben bunu size bir tane uyguladığımız proje hakkında size nasıl hesapladığımızı, buradan kaç daire çıkardığımızı göstereceğim. Şimdi hemen geçiyorum. Hesaplamayı nasıl yapıyorduk? Toplam emsali nasıl bulacağız arkadaşlar? Parsel alanıyla emsali çarpacağız. Toplam emsali bulmak için. Benim parsel alanım kaçtı? sekiz yüz iki metrekare. Emsalim kaçtı? sıfır doksan. Bakın. Parselim sekiz yüz iki metrekare. Kaksım emsalim kaç? sıfır doksan. Bu ikisini çarparsak, hatta hemen hesap makinesinden çarpayım. sekiz yüz iki çarpı sıfır doksan. Buradaki arkadaşlar bakın yedi yüz yirmi bir virgül sekseni buluruz. Şimdi bu bulduğumuz yedi yüz yirmi bir virgül seksen metrekare bizim arsamızda kullanacağımız toplam emsal hakkı. Bizim arsamızda kullanacağımız toplam emsal hakkı. Şimdi yani bu arkadaşlar bu inşaat alanı değil.
Yani toplam inşaat alanı bu değil. Yani toplam inşaat alanını bulmak için ise arkadaşlar bulduğumuz bu yedi yüz yirmi bir virgül sekseni, yani toplam emsali yüzde otuz bizim hakkımız var arkadaşlar. bir virgül üç ile çarparsam bizim arkadaşlar bu, bu alanda, bizim bu arsada toplam inşaat alanımız maksimum dokuz yüz otuz sekiz metrekare olabiliyor. Ne yaptık arkadaşlar? Toplam emsalimizi bulduk yedi yüz yirmi bir virgül seksen. Bunu emsalde kullanacağız. Bunu dairelerde kullanacağız. Bir de bize arkadaşlar ekstra verilen yüzde otuz hak var. Bu yüzde otuz hakta arkadaşlar biz neleri kullanıyoruz? Merdivendir, katolü, balkondur, hava bacalarıdır. Şimdi dairenize arkadaşlar bunlar da eklenince dairenin metrekaresi büyüyor. Yani toplam inşaat alanı artıyor. Sizin bu, bu yerde hesapladığımız gibi e, toplam inşaat alanımız dokuz yüz otuz sekiz metrekare. Şimdi daire, daireyi nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? E, toplam arsanızdaki inşaat alanını maksimum bulmayı öğrendik. Şimdi daireyi nasıl hesaplayacağız? Daireyi de arkadaşlar bulduğumuz bu yedi yüz yirmi bir virgül sekseni buna arkadaşlar mesela ben eşit eşit mesela on tane eşit daire istiyorum, değil mi? yedi yüz yirmi bir bölü sekseni ona bölüyorum. Şimdi bölü on. Benim yetmiş iki metre, yetmiş iki metrekare on tane daire olabiliyor buraya. Eğer yedi yüz yirmi bir virgül seksen, hadi diyelim ki on yapmayalım. Şu an deniyorum. Bölü on iki. Eğer altmış metrekare yaparsam şimdi altmış metrekare, şimdi on iki daire tamam yapalım ama altmış metrekare iki artı bir yani çok küçük olur arkadaşlar. Yani satılmaz yani. Ben burada maksimum yapabileceğim daire on. yedi yüz yirmi bir virgül seksen bölü on. Yani yetmiş iki metrekare. Ha bana dediniz ki arkadaşlar yetmiş iki metrekare bana küçük geldi. Ben sekiz şimdi deniyorum. yedi yüz yirmi bir bölü seksen bölü sekiz daire yapsam kaç olur? doksan metrekare. Deniyorum. yedi yüz yirmi bir bölü seksen bölü altı tane daire yapsam arsama kaç tane, kaç metrekareden daireler oluyor? yüz yirmişer metrekareden daireler oluyor. Dediniz ben, ben büyük yapacağım. yedi yüz yirmi bir virgül sekseni böldüm beşe. Ben beş tane daire yapacağım. Büyük yapacağım. üç artı bir yapacağım. yüz kırk dört metrekare. E, ebeveyn banyolu, giysi odalı. Hatta dört artı bir de olur yüz kırk dört. Şimdi bu neye göre yapacağız bunu arkadaşlar? Ben mesela orada o alanda on tane daire mi yapacağım? sekiz daire mi yapacağım? Şimdi her zaman şimdi on daire çıkarmak sekiz daire çıkarmaktan iyi diye bir şey yok. Şimdi oradaki sizin Bunu bilmeniz için sizin oradaki arsanızdaki çevreyi iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani analizden kastım, çevrenizde belki o arsanızın bulunduğu alanda iki artı bir bina çok gidiyor. Belki bulunduğu bölgede, arsanızın bulunduğu bölgede üç artı bir bina çok gidiyor. Sizin ilk önce arsanızda yeni yapılan yapılar neler? iki artı bir mi? üç artı bir mi? İşte ebeveyn banyosu var mı? Giysi odası var mı? Yani sizin ilk önce çevrenizdeki binaları baz alarak sizin analiz yapıp o analizler sonucu işte ben, ben o arsanın olduğu bölgede iki artı bir gidiyorsa evet on tane maksimum dairemi çıkarırım. Ee, yani küçük metrekarelerden iki artı bir satarım. Ha benim orada iki artı bir daireler gitmiyor. üç artı bir mi gidiyor? O zaman arsa şey daire sayımı e, küçültürüm, metrekaremi büyütürüm. Yani sekiz daire yaparım. Oradaki üç artı birlerin satışı daha iyi olur. Yani demek istediğimizi demek istediğimi anlamış, anlamışsınızdır umarım. Arkadaşlar bunu size, bunu müteahhitler de böyle düşünüyor. Her zaman çok daire almak e, kazandıracak diye bir şey yok. Yani sizin o bölgede hangisi daha çok satılıyorsa ona yönelik hamleler yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi tamam üç artı bir yaptık. Orada e, üç artı bir çok gidiyor. üç artı bir dairelerimizi yaptık. Burada başka bir e, müteahhit de hemen üç artı bir dairelerini yaptı. İkiniz de eşit şartlarda, eşit metrekarelerde üç artı bir, hemen hemen aynı metrekarelerde üç artı bir yaptınız. Şimdi müteahhit, buradaki diğer adam buraya ebeveyn banyosu yaptı. Giyinme odası yaptı. Sizde de e, yapmadınız, sizde yok. Şimdi siz e, diyelim ki altı yüz bin fiyat çektiniz dairenize. E, bu e, müteahhit de yedi yüz bin fiyat çekti. Şimdi burada adam, yani bu eve alacak olan müşteri iki yakınlarındaki o daireleri inceliyor. Bu iki tane daireyi de inceliyor. Gidiyor bakıyor. İşte biri, ikisi de aynı üç artı bir eşit şartlarda. Buranın avantajlarına bakıyor. İşte ebeveyn banyosu var, giyinme odası var. Hatta altında belki kapalı otoparkı var. Hani altı yüz bin diyor ki adam, hani ben sonuçta bir kere ev alacağım diyor. Hani altı yüz bini vermişim, yedi yüz bini de veririm diyor. Şimdi yani bu ne oluyor arkadaşlar? Adam gidiyor buradaki evi alıyor. Sizin eviniz burada kalıyor. Çünkü avantajları var bu evin. Ebeveyn banyosu var, giysi odası var, işte kapalı otoparkı var. Ne yapıyor arkadaşlar? Bu adam evleri, ev, dairelerini, bitirdiği dairelerini erkenden satışa çıkartıyor. E sizin daireleriniz ne oluyor? Sizin daireleriniz de elbet satılacak ama geç satılacak. Yani bu adam sat, sattı dairelerini, yeni hemen başka bir inşaata başlıyor. Hemen parasını değerlendiriyor. Siz ama belki geç satacaksınız. Tamam, elbet satacaksınız ama her sattığınız, yani geç sattığınız daire için kardan zarar yapacaksınız. Ya şimdi bu yani şu an biliyorum biraz fazla de, detaya indim ama yani bunlar da bu işin gerçek bir kısımları arkadaşlar.
Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ee, emsal hesaplamayı öğrendik. Nasıl öğrendik? Arsamızın metrekaresiyle emsal oranımızı çarpıyoruz. Toplam emsali buluyoruz. Ee, yedi yüz yirmi bir virgül seksene göre işte kaç daire çıkacağını buradan sekize bölerek, ona bölerek, altıya bölerek, bu mesela bin beş yüz ise mesela yirmiye bölerek, oradaki çıkan oranlara göre, yani sizi tatmin eden metrekare, metrekarelere göre siz daire sayısına ulaşabilirsiniz. yüzde otuzu da öğrendik arkadaşlar. Bu yüzde otuz bize ekstradan gelen bir hak arkadaşlar. Bunu yüzde otuzu nasıl buluyoruz? Toplam emsalle, bakın toplam emsalimiz neydi? yedi yüz yirmi bir virgül seksen. De yüzde otuzu çarpıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yirmi bir virgül seksen çarpı sıfır virgül otuzdan bizim bu arsada iki yüz on altı virgül elli dört metrekare toplam yüzde otuz hakkımız varmış. Bu yüzde otuz hakkımızda da arkadaşlar merdiveni kullanıyoruz. Katolümüzü, balkonları, hava bacakları, ışıklıkları. Yani yüzde otuzda biz bunları değerlendiriyoruz. Peki arkadaş sen buraya iki demişsin, taks hesabı demişsin. Bu taks hesabı ne? Şimdi arkadaşlar bizim arsamızda belli bir alanda oturuyoruz. Yani taks demek taban alanı kat sayısı demek. Yani siz bu arsanıza belli bir alanda oturuyorsunuz. Bunu şimdi örnekle göstereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Hemen açıyorum arkadaşlar bizim imar, imar durum belgemizi. Şimdi arsamız sekiz yüz iki metrekareydi. Arsamız sekiz yüz iki metrekareydi. Bakın arkadaşlar kaksın üstünde taks oranı var. sıfır virgül otuz diyor bakın. Şimdi geliyorum arkadaşlar. E, taks hesabı nasıl yapılırmış? Parsel alanıyla taksı çarpıyoruz. Aynı emsaldeki yaptığımız gibi. Şimdi geliyorum. sekiz yüz, arsam sekiz yüz iki metreydi, çarptı. Taks oranım sıfır virgül otuzdu. iki yüz kırk virgül altı. Arkadaşlar ben bu arsamda sekiz yüz iki metrekarelik arsamda zemin oturumum iki yüz kırk virgül altıyı geçemez. Yani hemen AutoCAD'e döndüm. Arkadaşlar bu arsanızın alanı sekiz yüz iki metrekare olduğunu düşünün. Bu bina, bina olan kısım şöyle bir bina yapacaksınız. Bunun zemin oturumu arkadaşlar iki yüz kırk metrekareyi geçemez. Buradaki iki yüz kırkı geçemez. Taksa budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir senaryoya daha değinelim. Biz ne yapmıştık burada? Bizim toplam emsalimiz neydi? yedi yüz yirmi bir bölü seksen. Biz on tane aynı eşit daire yapmıştık değil mi? iki artı bir on daire yapmıştık. Şimdi hemen bunu AutoCAD'de göstereyim. Şimdi şu bizim zemin katımız olsun. Şu şekilde. Her katta iki daire yapıyoruz. Şu birinci katımız, ikinci, üçüncü, dördüncü katımız. Toplam beş kat oldu arkadaşlar.
Her katta iki tane dairemiz var. Toplam on tane daire olmuştu. Şimdi arkadaşlar her zaman hani eşit daireler yapacağız diye bir şey yok. Hani her zaman bu şekilde eşit daireler yapacağız diye bir şey yok. Şimdi diyelim ki sizin arsanızın olduğu yerde dükkanlar e, önemli. Ben e, taban alanın, taban alanında maksimum yeri dükkan yaparak binalarımı bu şekilde küçük tutabilirim. O, o yerde arkadaşlar dükkanlarınız e, kirası, e, satışı e, değerlidir. Siz emsal hakkınızı maksimum düzeyde zemin katta kullanabilirsiniz. Sonra kalan emsalinizi eşit şekilde dairelere paylaştırabilirsiniz. Hemen örnek e, hesap hesaplamasını yapalım bunun bu proje üzerinden. Şimdi bizim parselimiz sekiz yüz iki idi. Tabana maksimum oturacağım alan arkadaşlar buradaki taks oranıyla çarparsam neymiş? iki yüz kırk virgül altmışmış. Şimdi arkadaşlar şu benim e, arsamdı. Ben maksimum şöyle uzatayım şunu. Diyelim ki ben maksimum bu kadar alanı, taban alanıma oturabiliyorum. Ben buranın hepsinde dükkan yapacağım zemin katta. Şimdi sadece bir merdiven için bir yer bırakıyoruz arkadaşlar. Bu da genelde yirmi metrekare, yirmi beş metrekare arasında değişir. Şimdi ben maksimum kaça oturuyordum arkadaşlar? Bakın taks hesabında maviyle olan yere bakın. iki yüz kırk virgül altmış. Yani benim bu sarı alan, şu alan maksimum burada iki yüz kırk virgül altmış olabilir. Peki emsal şimdi arkadaşlar biz buraya bir de merdiven yaptık. Şunun rengini kırmızı yapayım. Şimdi bu merdiven yani emsale girmez. Yani biz yirmi metrekare olduğunu düşünelim arkadaşlar buranın. Toplam kaçtı? iki yüz kırk virgül altmış. yirmi metrekaresini düştük. iki yüz yirmi bir virgül altmışı burada kullandık. Geldim. Şuradan kopyalıyorum bir tane. Dükkan iki yüz kırk virgül altmış. Pardon, iki yüz yirmi metrekaresini çıktık. iki yüz yirmi bir virgül altmış. Yani ben burada e, emsal, emsalde iki yüz yirmi bir virgül altmışını dükkanda kullanacağım zemin katta. Maksimum bundan daha fazlasını yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü taks hesabımızı çarptığımızda bize en fazla bu kadarlık bir oturum veriyor arsamızda. Şimdi ben e, kaçtı arkadaşlar? yirmisini merdivenden çıkardık. Çünkü merdiven emsale girmiyor. Onu yüzde otuzda kullanacağız. Onu ekstra gelen bize bir hak. Şimdi iki yüz yirmi virgül altmış altmışı ben iki yüz yirmi virgül altmışı yedi yüz yirmi bir virgül seksenden toplam emsalimi hakkımızdan çıkaracağım. Çünkü iki yüz yirmi virgül altmışını biz zemin katta dükkanda kullandık.
Şimdi arkadaşlar geriye bizim ne kaldı? beş yüz bir virgül iki metrekare yani toplam emsal hakkımız kaldı. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Şimdi sekize bölsem sekiz daire yapsam üstüne altmış iki metrekare. Bu küçük gelir arkadaşlar. Şimdi çarpı sekiz. Böldüm altıya. altı daire yapsam arkadaşlar üstüne seksen üç metrekareden iki artı bir olur. altı daire olur. Ha, siz dediniz ki ben altı daire yapmayacağım. Yani kaçtı arkadaşlar en son? beş yüz bir virgül iki. Diyelim ki siz, size seksen üç metrekare az geldi. Dediniz ki ben altı daire yapmayacağım. üç daire yapacağım. O zaman bölü üç diyorsunuz. Yani yüz altmış yedi metrekare yani çok, üç artı bir çok geniş daire yapacağım dediniz. Ya bu tamamen sizin e, tasarımınıza kalmış. Sizin istediğiniz daire şekline kal-, şekline kalmış. Şimdi biz şu şekilde yapalım. E, tekrardan yapıyorum arkadaşlar. yedi yüz yirmi bir virgül seksenden bizim zemin katta dükkanımızda ne kullandık? iki yüz yirmi bir virgül altmış kullandık. Çıkarıyorum. Bizim toplam emsal hakkımız beş yüz bir virgül iki kaldı. Ben buraya altı daire yapacağım. seksen üç metrekareden. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi, şimdi dükkanımı, e, iki yüz yirmi bir metrekare şöyle yaptım. Üstüne de arkadaşlar altı daire yapacağız. Her katta iki daire yapacağım. Şu şekilde copy, üst katlara kopyaladım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan yazı alıyorum. Bu dükkanımız oldu. Dükkan. Bunlar da iki artı bir dairelerimiz oldu. seksen üç metrekare. seksen üç metrekare. Ne yapmış olduk arkadaşlar? iki yüz yirmi metrekare dükkan yaptık. Taban, tabanda maksimumumuzu kullandık. Üstüne de altı tane daire yaptık. seksen üç metrekare. Ha, siz derseniz ben dört daire yapacağım. Bu şekilde dört daire yapacağım. Ama dairelerimi büyüteceğim. Yani metrekarelerini büyüteceğim. O zaman şöyle olacak. dört daire yapınca böldüm ortadan iki. Genelde arkadaşlar daireleri simetrik yaparlar. Çünkü maksimum faydayı metrekarede faydayı elde etmek için. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar biz ne yapmıştık? yedi yüz yirmi bir bölü seksen bölü on daire yapacaktık. Yani biz projede on daire yaptık. Şu an her dairemiz yetmiş iki virgül on sekiz metrekare.
Dairelerimizi yetmiş iki metrekareden iki artı bir daireler yaptık. Şimdi arkadaşlar bu yetmiş iki metrekare sizin dairenizin net alanı. Peki ben bu e, brüt alanını nasıl bulacağım? E, toplam brüt alanını dairenin yetmiş iki virgül on sekizde bizim e, daire başına düşen metrekare. Bunu da arkadaşlar bir virgül üç ile çarparsanız doksan üç metrekare, yani sizin daireniz doksan üç metrekareye çıkacak. Peki ben bu bir virgül üç ile çarpıyorum da neden bir virgül üç ile çarpıyorum arkadaşlar? Yani sizin daireniz neti yetmiş iki idi. İçine demiştim ya şimdi yüzde otuz hesabında biz e, dairelerin içine bunları da katıyoruz diye. E sizin o yetmiş ikinin içine arkadaşlar balkon metrekareleriniz girecek. E, şey katolünden düşen e, size pay gelecek işte. Merdivenden düşen size pay gelecek. Hava bacasından. Şimdi arkadaşlar e, varsa depo varsa arkadaşlar binanızın deposu varsa depodan düşen pay gelecek. Bunlar gelince arkadaşlar sizin maksimum olacağı şey daireniz doksan üç metrekare. Hatta müteahhitler size satışta arkadaşlar hani der ki reklamda işte doksan üç metrekareli daire dairemiz iki artı bir doksan üç metrekare dairemiz var. Halbuki dairenin net metrekaresi yetmiş iki. Buradaki doksan üç sizin merdiven, katolü, balkon, hava bacaları bunlar varsa depo bunların dahil halidir arkadaşlar. Buna dikkat edin, eğer daire alacaklar varsa buna dikkat etsin. Yani burada önemli olan sizin dairenizin metrekaresi.